Evet arkadaşlar, herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir Anadolu soruyordunuz. Anadolu ne oldu? Anadolu ne oldu? Anadolu ne oldu? Karşınızda Anadolu arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz ki bir önceki videomda aracın vizesinin 3500 lira olduğunu bahsetmiştim size. Son çıkan vize affıyla arkadaşlar, eskiden aylık 18 lira gecikme zammı alıyorlardı. Fakat şu anda devletimizden ve milletimizden Allah razı olsun diyorum. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Şu anda bu aracın arkadaşlar vizesi 700 liraya yapılmış oluyor. Fakat tabii ki de araç bu şekilde vizeye girmeyecek arkadaşlar. Ve biz bir talihsiz olay yaşadık arkadaşlar. Ben de şimdi o durumu açıklayacağım. Kasamız çalınmıştı bizim arkadaşlar. Nasıl çalındı? O videoları tam çekiyordum. Hatta telefonum silindi, bulamadım. Hatta yükleyecektim o videoyu. Fakat eski kasam vardı, hatırlıyorsunuz ki tabanı çürüktü arkadaşlar. Bu kasa biraz daha güzel. Kasa aldım arkadaşlar. Kasam çalındı. Yani şu İzmir Çınarlı'da, burası eski polis karakolu bu arada. Eski polis karakolunun önünde dururken arkadaşlar kasam çalındı. Biz tabanın sacını söktüğümüz için hurdacılar gelmiş arkadaşlar, çalmış kasamızı. Böyle bir durum yaşadık. Ve ben de gittim arkadaşlar, Ödemiş'ten kasa aldım. Ama maalesef ki talihsizlikler başımızı bırakmıyor arkadaşlar. Kasayı koyarken arkadaşlar sağ olsun dayımın arabasıyla gitmiştim. Büyük bir Ducato'su var. Bilirsiniz Ducato'ları kapalı. Ona sığdı bu. Koyarken hiçbir şey yok arabaya. İndirdim. Tek başıma indirmeye çalıştım arkadaşlar. Dayımın arkadaşı ben ve dayım yüklerken yani aracın üstüne oturtalım dedik. Hani kaynaklarını yaptırtmamıştım. Hadi üstüne oturtalım, hani çalınmasın kasa dedim. Hani arabada her zaman kullanıldığı için arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Burası arkadaşlar. Benim arkadaşlar işaret parmağımı maalesef kırdı. Ve tırnağım gitti arkadaşlar. Bir talihsiz bir olay yaşadım. Anadolu yani anlayacağınız yani bayağı bana bir zarar verdi arkadaşlar. Fakat aracımızı gene de toplamaya karar verdim. Ben bu aracı bitireceğim, toplayacağım ve kullanacağım. Hepinize de beraber sürüş testini de yapacağız. Tüpümüzü söktük arkadaşlar. Öncelikle vizeden geçmesi için arkadaşlar biz daha önce bakımlarını yaptırtmıştık. Araç çalışıyordu fakat tüp tankı eskiydi. Tüp tankı, tesisatı vesairesi hepsi burada değişecek. Mehmet abimiz tarafından, sağ olsun Mehmet abi değiştirecek onları. 900 lira gibi bir ücreti olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüpümüzü söktük. Komple tesisat kabloları vesairesi, gaz boruları hepsi değişecek arkadaşlar. Ondan sonra buradan arkadaşlar nereye gidecek? Elektrikçiye gidecek. Ama buradan arkadaşlar önce bir yıkamaya gider. Görüyorsunuz bayağı bir pis. Boyasını şu anlık yaptırtmayacağım. Aracı sadece şu anlık vizeye hazırlıyorum. Ön far takılacak, ön sinyaller takılacak, arka stop takılacak. Ondan sonra kilometre göstergesine bakılacak arkadaşlar. Yani böyle ufak tefek plaka lambasıdır vesairesi hepsi yapılacak. Stoplarını aldım, bütün parçalarını aldım. Buradan da elektrikçiye gideceğiz arkadaşlar. Hayırlısıyla şu anda tüpümüz takılacak.
Elektrikçiden geldikten sonra arkadaşlar ben arabaya ince ufak tefek şeyler yapacağım. Mesela kapı kolunu sökmüştüm. Kapı kolunu takarım. Camı vesaire çalışıyor bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim hani. Hani aracın çalışmayan şu anda hani ufak tefek aksamları var. Onlar da hallolacak. İçi zaten bu şekilde. İçine farklı bir tasarım yapacağım. Koltuk arkadaşlar ya değiştireceğim ya bu kaplama yapılacak arkadaşlar. Bende 131 koltuğu var. Onu da takabilirim. Bakın pedal lastikleri bile üstünde duruyor. Şu falan arkadaşlar bayağı bir kırılmış. Bunların hepsi değişecek. Ya da bu tamir görecek bir şey olacak artık. Mehmet abimiz de o. Yani anlayacağınız şu anda lpg işlemleri yapılıyor. Heh, kapımız da kapandı. Lastiklerini aldım. Lastikler değişecek. Şu sol ön, sol arka, sağ ön jantı aynı fakat sağ arkadaki Anadolu'nun teneke jantı var arkadaşlar. O değişecek. Bu jantlarla takım yapacağım. Lastiklerini aldım zaten. Anadolu bu şekilde arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Anadolu yapılıyor. Anadolu toplanacak. Anadolu bitecek. Yani bu arabaya binilebilecek bir duruma getireceğim. Silegeçleri falan her şey değişecek arkadaşlar. Yani bayağı bir masraf yapıyorum anlaşılan. Görüyorsunuz silecekler falan. Acaba motorları sağlam mı? Umarım sağlamdır arkadaşlar. Bayağı bir burada yattı arkadaşlar. Şu köşede 1-1,5 sene kadar yattı arkadaşlar. Ve şu anda da vize affı çıktığı için aracı toplamaya karar verdim. Ne dedim size ama ben başladığım bir işi bitiririm. Hayırlısıyla bunu da bitireceğiz arkadaşlar. Güzelce bir Anadolu'ya binmiş olacağız. Kasa kaynaklandı fakat şu eski kasanın orta rigidliğinden dolayı bakın şurada demiri var ya arkadaşlar, o biraz yamuk gidiyormuş. Demircimiz dedi ki Berkant abicim bu ancak böyle olur dedi. Kasayı ne yapacağım? Kasayı komple tekrardan boyayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hani paslanmalar başlamış. Bunları güzel bir tel fırça geçip arkadaşlar. Ondan sonra da güzel bir antipas siyah boyayla boyayacağım. Kasa komple boyanacak. Arkaya stoplar takılacak. Güzel bir tasarım yapacağım arkaya. Daha farklı bir şey düşünüyorum aslında. Yani araç bu arkadaşlar. Anadolu toplanıyor. Plakamızda 35 AN 2968 Anadolu yani AN diye geçiyor. Mehmet abimiz de karşıda siyah beyaz tişörtlü olan abimiz. Şöyle göstereyim. Buradan da selam olsun kendisine. Aracımızı yapacak arkadaşlar. Anadolu bu şekilde. Bitecek bu araba arkadaşlar. Bitecek. Yapacağız bu arabayı. Bineceğiz hep birlikte. Toplantılara gidelim. Bu arada vize olduktan sonra bu araç ne olacak? Artık araç toparlanmaya girecek. Toparlanmaya girecek derken neler olacak mesela? Örneğin kapı döşemeleri vesaire. Tabi vizeye girmeden önce bunları da hallettim. Ondan sonra kupa boyanacak arkadaşlar. Şu gördüğünüz ön kupa. Ondan sonra motorda şu anlık zaten herhangi bir aksama yok. Sadece bir yağ filtresi değişip hani temiz olabilecek bir durumda. En son hatırlıyorsanız ki yağ filtresi, bujiler vesaire her şeyi değişmişti. Fakat yattığı için yağ rigidliğini yani dinamikliğini kaybediyor. O yüzden de bu arada artık kaput açmayı öğrendim arkadaşlar. Görüyor musunuz şu kolu? Ah. Parmak gittiği için arkadaşlar biraz zor açıyorum. Hakkınızı helal edin.
Evet. Motorumuzu da şöyle göstereyim. Bayağı bir pistir. Oo. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde motorumuz. Bu da yıkanacak tabii güzelce. Radyatör borumuz bile atmış arkadaşlar yerinden. Allah korusun arabanın contasını vesaire yakarız. Onları taktıracağım. Bu boru değişecek olmadı ya. Bu boru çürümüş bayağı. Olmaz bu borudan artık. Ama motor güzelce bir yıkanıp temizlendikten sonra bu arada buna da bir tane yağ kapağı almam lazım. Yağ kapağımız gördüğünüz gibi parçalanmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu şeyler halen daha parlaklığını koruyor. Çünkü neden? Orijinal Magneti Marelli takmıştım ben o zamanlar. Bakalım hayırlısı artık arkadaşlar. Aracımızı topluyoruz. Şu bakalım birkaç yerinde bir eksiklikleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu akü sacı çürük. Bakalım ne olacak artık. Elektrikçimiz bunların hepsini halledebileceğini söyledi. Elektrikçim de eskiden çalıştığım Barış abim. Hayırlısıyla yapacak bakalım arabamızı, elektrik işlemlerini. Şimdi bir LPG tesisatımız vesaire yapılsın. Hatta şu tüp vesaire de bir sabitlensin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sigorta tablomuz da burada. Oo, bayağı bir kötü durumda. Bakalım bu arabanın elektriği kaç gün sürecek. Elektrikçi de bayağı bir işi var arkadaşlar. Hayırlısıyla ama toplayacağız. Ben bir arabayı toplamaya kafaya koyduysam toplarım, bu kadar basit. Radyatör suyumuz da hiç kalmamış gibi görünüyor. Artık ona su eklenir burada. Artık arkadaşlar bu aracın inşallah vize aşamalarında size tek tek paylaşacağım. Anadolu bu şekilde. Evet arkadaşlar, Anadolu'nun tüp işleri bitmiş. Sağ olsun benim Dacia la Anadolu çektik arkadaşlar. Neden derseniz araba kaldığı yerde arabanın şase kablosunu vesairesini her şeyini koparmışlar arkadaşlar. Tüp işlerimiz bitmiş. Zaten kasa işimizin bittiğini daha söylemiştim. Fakat daha tam bitmedi. Buralar paslanacak, silinecek. Tüp işlerimiz bitmiş arkadaşlar. Sıfır tüpümüz takılmış. Sıfır dolum ağzımız. Şöyle göstereyim. Hepsi sıfır. Şöyle göstereyim. Tankımız da sıfır. Tank biraz dışarıda olmuş ama onu ayarlanacak arkadaşlar. Biraz daha içeri alınabilir aslında. Halledeceğiz artık. Aracımız bu şekilde Dacia ile çektik. Şu anda da elektrikçimize geldik. Tam şu köşede elektrikçimiz var. Barış abi oto elektrik. Sağ olsun arabanın bütün işlemlerini yapacağım dedi sana. Vizeden geçebilecek bir hale getireceğim dedi. Bütün elektrik işlemlerini bitirecek. Aracımız bu şekilde. Tüpümüz de halloldu. Şu anda elektrikte sıra. Hadi bakalım Anadolu. Çok yakında güzel bir Anadolu izleyeceğiz. Şimdi bana söyleyeceksiniz. Abi bu araba neden böyle ya? Sen niye bu arabayı boyatmadın? Arkadaşlar öncelikle işlemim şu. Vize bitsin. Vize hallolsun, gerisi çok kolay. Ben bu arabayı boyaya verdim mi 15 günde çıkar. Fakat şu anlık işlerim dolayısıyla uğraşamıyorum. Yani bu arabanın her şeyi yapılacak. Farı var bende. Sinyal camlarını aldım. Elektrik aksamı her şeyi yapılacak şimdi stoplarına varana kadar. Oh, bakın burada da görüyor musunuz arkadaşlar?
Bu da ne derler, benzin şamandırasının elektrik tesisatı. Tabi araba güzelce yıkanacak. Bayağı bir pis. Şu ön camını sildim gelirken bir gaz aldık arkadaşlar. Fakat şu regülatörün orada da bir kaçaklık oluştu. Ön camını sildim. Yani ön camını silince bile parlıyor namussuz. Tabi silecekler vesaire değişecek, onlara bakmayın. Aracımız bu şekilde. Sağ olsun kendi aracım Dacia. Şöyle göstereyim, reklamını da yapayım bunu. SGA 55. Yani böyle. Hadi bakalım Anadolu elektrikçiye geldi.